yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Taarruz'un dördüncü günü. Türk ordusunda başarı, Yunan ordusundaysa çekilme, dağınıklık ve umutsuzluk hakimdi. Türk ordusu Yunan kuvvetlerini dört bir yandan sarmıştı. Yunan orduları Başkomutanı Trikopis yirmi dokuz Ağustos'u şöyle anlatıyor. Öğle vakti Türklerin bütün cephedeki tazyiki arttı ve kuvvetlerimiz güneyden kuzeye kadar Türk piyade birlikleriyle iki süvari tümeninin baskısı altında kaldı. Hava kararmaya başladığı zaman kuzeyden açılan topçu ateşlerine maruz kaldık ve Türkler tarafından sarıldık. yirmi dokuz Ağustos günü yapılan muharebelerle yarım gün içinde kuzeyden süvari tümeni, güneyden ve doğudan kol ordularımız yarım ay şeklinde Yunan ordusunu kuşattı. Böylece düşmanın Dumlupınar batısına çekilen kısımları dışında kalanlarının imha edilmesi ve esir alınması sağlandı. Yunan kuvvetlerinin yok edilmesi devam ederken Türk milletine ve kahraman Mehmetçiğine güvenen Gazi Mustafa Kemal Paşa, Türklerin hakiki kurtuluş gecesi otuz Ağustos sabahı bütün parlaklığıyla doğacaktır ifadesini kullanıyordu. Böylece üç yıldır işgal ettiği topraklarımızı yangın yerine çeviren, milletimizi katleden haydut ordusuna kahredici darbeler indiren kahraman ordumuzun büyük taarruzu başlamış oldu.